Going? I'm Rachel, Samantha's friend.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber efsane seri Underground iki oynayacağız.
I heard your plane finally got in. Well, welcome to Ghost.
Ee, bayağı nostaljiye kaçmak istedim. Eski serilerden başladım. Ve Nissan üç yüz elli Z.
Hey, if you haven't already guessed it, what you're hearing is the I need my ride back soon, so meet me at the car lot highlighted on the mini-map.
Lan özlemişiz oyunu be. Vallahi özlemişiz oyunu. Çok güzel oyundu. Ben dedim tekrar bir seri yapayım dedim. Yani güzel olur dedim. Remaster şeyini bulamadım yani. Güzel görüntü olanları bulamadım. E, yoktu yani, daha hala olmamış. Daha çıkmamış daha herhalde. Ama ne gidiyor lan araba lan, özlemişiz ya. Neyse bak.
Yo, Rachel, heads up for some runs for you.
Şuradan ufaktan şöyle bir yapsam. Lan dön.
Bunch of losers gathering for some racing.
Soldan dönelim.
Now, it's a chance to add some easy coin to your account.
Lan akıyor oyun ya. Efsane oyun. Yani çok oynardım.
I'm sending you the location right now.
Aşırı seviyordum bu oyunu.
I see you there.
Şimdi işte e, tekrar çekeyim dedim. İşten görünümü şuradan tamam. Vallahi çok güzel ya. Akıyor araba ya. Ama bu arabayı ben modifiye yapmak ister miyim? Herhalde istemem ya. Bilmiyorum ama daha güzel arabalar var yani.
Hey, Rach. What up, girl?
Hoşuma giden birkaç tane araba çeşidi var.
Word on the wire is that there's some action brewing in Fort Union. I haven't been able to pinpoint the exact location, but you should be able to find them without much problem.
Dön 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 dön. Lan. Ya ben en çok burada drift severdim ya.
My boy says easy pickings, so I thought you might want in.
Drift yapmak çok hoşuma giderdi. Vurduk arabaya.
Good luck. I'm out.
Güzel ama. Hala abone değilseniz abone olmayı, kanala like atmayı unutmayın. Yorumlar bölümünde yorum yazabilirsiniz. Devam serisi gelecektir. Ee, şimdi şuradan nereye gideceğiz? Şu maviye gideceğiz biz değil mi? Çok fazla. Yani şu efsane zaten şurada var ya, ortasından geçmeye çalışırdık. Bazen böyle tıkan vururdum, yani sinir olurdum. Lan gene vurduk, demire vurdum ya. Ortadaki göbekten tam arasından geçmeye çalışırdım. Yanla yetmiş yedi. Yani şuradan yaklaştık. Hadi ya. Şimdi herhalde bu arabadan veda edeceğiz biz. Şuradaki, şuradaki ışık mıydı lan? Ee, buradaki ışık değildi. Neredekiydi? Yani şu arkada olması lazım. Ha, şurada. Gir ya, tamam ver.
Oh, hey, I forgot.
İki dakika oynattınız şu arabayla benimle zaten.
Samantha called.
Adam akıllı vermiyorsunuz ki.
Your insurance payout just came through, so she wired it over.
Geç buraları.
This should be enough to cover the cost of any one of these rides.
iki yüz altı boş ver. Focus boş ver. Corolla.
I'll check in with you later.
Corolla olabilir. Ya Mazda. iki yüz kırk. Honda Civic mi? iki yüz kırk mı? iki yüz kırk S X. iki yüz kırk alacağım. Drift yaparız yani onunla. Bir daha bakayım. Honda Civic. iki yüz kırk alacağım ya. Bu daha iyi. Drift olarak daha iyi.
All right, now that you got yourself a set of wheels, head over to my garage.
Özlemişim ya. Şu mini falan bile özlemişim ya.
And don't bother looking for races 'cause there's nothing going on.
Dön abi.
Don't keep me waiting again. See you there.
Şimdi herhalde bu birkaç şeyde herhalde böyle bir ilk başlarda modifiye falan hiçbir şey yapılmıyordu. Öyle biliyorum. Yani nos falan takamıyordun, hiçbir şey yapamıyordun. Sadece herhalde üç dört tane yarış kazanman lazım. Öyle biliyorum. Şimdi bizi garaja götürecek herhalde. Bakayım buradan. Evet, bizi garaja götürecek. Mor yere. Mor yer bizim garajımızdı. Öyle hatırlıyorum.
İçten görünümle böyle. Aga keşke şunun yeni şey çıksa da oynasak ya. Yani güzel grafikte halleri çıksa da oynasak yani. İsterim. Güzel olur yani. Oynaması da güzel olur. Keyifli olur baya. Çoğu insan bekliyordur herhalde. G T A serilerinden hepsini çıktı mesela. Bunun çıkmadı. Ya da ben bilmiyorum. Araştırdım bulamadım. Ya eğer siz biliyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Çıktı ya da şurada buradan alabilirsin falan diye söyleyebilirsiniz. Onu da alıp oynayabiliriz. Geldik, az kaldı. Buradan sağ yapacağız. Arabanın grafik kötülüğüne bakar mısın? Öndeki arabanın moruna. Herhalde o Golf herhalde. Yok, Golf de değil. Bir garip arabaydı. Ama bildiğin piksel piksel yani. Ama iki bin dört oyunu ne bekliyorsun yani? iki bin dörde göre çok efsane bir oyun yani bu. Ee, en çok keyif aldım. Need for Speed'in çoğu oyun oynamışımdır. Yani en çok keyif aldım bu diyebilirim.
Yo, here we are.
Aracımıza geldik.
Your own personal space. You can lay out all your parts and gear here. There's also some tools in the back so you can custom tune your ride.
Hikaye geç. Burada herhalde bize şey diyordu işte arabanın e, yedek olarak şunlara slot şeklinde birinci, ikinci slot falan bunları gösteriyordu. Bir de burada modifiye yapabiliyorduk benim bildiğim. Ama hepsi kapalı. Bakayım bir tane bile yok mu lan? Lan bir tane ver insafsız, bir tane ver ya. Bir tane ver ya. Yani şöyle bir keyiflendir, bir, bir tane ver ya. Lan bir tane bile vermedi ya. Ama hiç yarış yapmadık, belki ondan da hiçbir şey vermiyor olabilir. Mantıklı. Şu an hak verdim sana.
Hey, by the way, I forgot to mention that there's a lot of action in the city tonight. I've uploaded the race locations into your map.
Bu Need for Speed'in aslında altı yedi tane logosu varmış.
Go out there and start making a name for yourself.
En son şu bu logosuna seçmişler. Bayağı projelerine bakmıştım ben. beş altı tane logosu var, örnek logo da. En son bu halini seçmişler. Şurada şöyle şey var, mavi turkuaz tarzı bir şey var. Bakalım ne? Aa, para geldi. Herhalde ellidir. Aynen.
Hey man, if you haven't already heard, I'm in the know when it comes to all the tune.
Turkuazı geçtik. İyi, oo, iyi döndük lan.
Yo.
Vallahi ben vururum diyordum. Bu neydi? Ha bu şey. Ee, aynen kısa yarışlar. Bir an drift sandım. Arabaya bak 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 bak. Boş hali bile ne kadar efsane duruyor görüyor musun? Yol verin ya. Bir yol verin ya. Çık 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 sağdan geçeyim ben. Siz takılın kafanıza göre. Aslında iki yüz altı alabilirdik biliyor musun? iki yüz altı da iyi araba. Ama iki yüz altı buna göre biraz daha yavaştı ya. Ben öyle hatırlıyorum. Şuradan en böyle kestirme kestirme. Şuradan bir el freni şöyle el, ya ama el freni çekesim var şu oyunda ya. Drift'i özledim şimdi herhalde. Her sefer el freni çekesim var. Dön.
Eksi dört. Kaç? Ee, kaç? on altı, on sekiz. Bir şey kalmadı, az kaldı. Hızlı hızlı geçeceğim abi. Buralar hızlı hızlı geçmem lazım. Bayağı fark attık ama. Ama özlemişiz ya. Vallahi özlemişiz ya. Böyle bir şey yok ya. Kazandık. elli üç altmış iki. Tabi yeni modellerde bu bayağı düşer.
Hey, nice race back there, but here's a little tip for you.
Kaydet kaydet.
I don't know how things worked in that cow town you came from, but just winning here ain't enough.
Ekranın şeyini soran olursa eğer, hani ekran niye böyle falan üstteki şeyler gözükmüyor diye.
You build your reputation by destroying your opponents. Margin of victory is as important as winning.
Ee, ekran en yüksek bin altı yüz şey oluyor. Ee, ekran şey oluyor. Çözünürlük oluyor. bin dokuz yüz yirmi bin seksen olmuyor. Benim ekran kaldı bin dokuz yüz bin seksen ama oyunun en yüksek çözünürlüğü bin altı yüz. O yüzden böyle bir yarım ekran gibi bir şey oluyor. Ee, ondan dolayı böyle. Yani bizim şeyle alaka, e, kayıtla alakası yok. En fazla böyle yapabiliyorsun. O, o zamanlar iki bin, iki bin dört herhalde. iki bin on dört müydü? iki bin dört yılından ne çıktı bu oyun? O zaman bin altı yüz yapmışlar en yüksek. Ee, bin dokuz yüz bin seksen yokmuş herhalde. Şey, çözünürlük anlamında. Evet, onu yapmışlar. Ondan dolayı ekran biraz yarım. Ondan ben alt tarafı aldım. Üst taraftaki zaten sadece para gözüküyor. Başka bir şey yok zaten üst tarafta. Buradan ne böyle yarış yapalım. Drag yarışı. Oo, severiz. Burada da yeşil olunca basıyorduk herhalde. Aynen. Mavi, yeşil. Perfect. Buranın en sevmediğim şeyi, bir zaman sonra arabalar güçlendik zaman çok hızlı gidiyorsun. Nota falan basıyorsun ya. Şu arabalardan çarpmaman lazım. Onu çok gıcık olurdum. Ama e, elim bir zaman sonra alıştığı için çarpmıyordum. Bir kere çarpınca kaybediyorsun zaten bunda. Baksana ekran böyle şey oluyor. Dalgalanıyor böyle bak. Fark ediyorsunuzdur zaten. Hızlandıkça araba çok dalgalanıyor. Bak şu anda mesela ona çarparsam bitmiştim. iki yüz dört, iki yüz beş, iki yüz, iki yüz yedi falan basıyor. Vay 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 bak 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 sıfır çiziyoruz. <laughs> Güzel ya. Vallahi efsane oyun ya. Yemin ediyorum. Save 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 geç. Mora git diyor. Morda bir şey var mı? Belki bir şey açılmıştır. Gidelim. Pek sanmıyorum ama gene bir gidelim. En fazla şey yaparız. Ee, performans şeylerine bakarız. Arabanın performansına bakarız. O morda gidiyorduk. Arabanın performansını şey nasıl derler? Ee, hız şeyini ölçüyorduk böyle. Rife mi kaldırıyorduk? Bir şey yapıyorduk. Arabanın tekerini hız yapıyorduk. O hızla performansını ölçüyorduk. Öyle hatırlıyorum. Ya bu oyunu iki kere falan bitirdim herhalde.
Şuradan lan dur. Bir şey denedim de olmadı. Şey yapabiliyor muyuz acaba dedim. Hani Need for Speed'lerde e, el freni çektikten sonra bir yuvarlak çiziyor ya böyle kendi etrafında. O oluyor mu dedim ama olmuyor bunda. Gir garajımıza gir. Bir bakalım bir şey açılmış mı? Araba stokları. Geç. Performans tamam, ona bakacağız. Body'lerden hiçbir şey yok, gene kapalı. Şu geç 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 geç. Jant, janta girmedim bilerek. Jant zaten aynı e, custom jant. Yani normal kendi üstündeki jant. Bunlara bakalım. Bunda hiçbir şey yok ya gene.
Tighten your ride by adjusting power and handling for each type of race so you can push your car to the max.
Lan bir tane bir şey açın be. Yarış kazandık ya. İki yarış yaptım. Gir performansa gir.
The dyno and test track will help you do that.
Bakalım bir ölçelim. Kaç? iki yüz iki saniye. İyi. Ya fena değil. Hiçbir şey olmamasına rağmen. Buradakilerin hiçbir şey, hepsi kapalı. Burada çok bir şey yok. Çık. Çık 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 çık. Hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Bakalım şuna bir magazin. Bunlar herhalde şeydi. Haritada belli bir yer sana veriyordu. Bir noktadan bir noktaya gittiğin zaman onlar açılıyordu. Öyle hatırlıyorum. Hmm, body shop. Geç. Şimdi kendimize yeni bir yarış belirleyelim. Buradan hmm, etrafta da yok hiçbir şey. Bura kapalıydı herhalde. Bir zaman sonra açılıyordu bu yol herhalde. Öyle biliyorum. Burada drag yapardık ya. Şöyle iyi lan lan baba baba. İyi sıfır çiziyor ya. Yemin ediyorum iyi sıfır çiziyor. Duman efsane. Bir zaman sonra o dumandan rengini falan değiştireceğim hep. Speed yarışları var. Ha, kapattık mı yanlışlıkla biz onu? Aynen. Dur kapattık. Tekrar gel. Tamam. Yeşile gidelim. Herhalde en çok bunlar şey veriyordu. Para veriyordu. Öyle hatırlıyorum. Lan efsane oyun be. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Ee, abone değilseniz abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Devamı gelecektir. İstediğiniz bir şey olursa eğer gene yorum kısmına yazabilirsiniz. Ona göre değerlendireceğim. Ona göre e, oynarız. E, valla bu seri oynamak istiyorum ya. Hoşuma gidiyor. Eskilerden, efsane oyunlardan Need for Speed bayağı güzel oyundur. Siz de katılmak isterseniz, izlemek isterseniz yorum kısmına yazabilirsiniz istediğiniz şeyi. Ona göre arabalar ya da mod şeyleri. Nerede? Az kaldı. Burayı da hatırlıyorum ya. Burada ne uğraşırdım ben böyle ya. Gel.
Araba. <laughs> Girişimiz de güzeldi. Kimle yarışıyoruz? Onlarda body var. Bizde body yok valla. Baksana yandaki arabada body var. Ama yapacağım, body'yi de yapacağım. Supra düşünüyorum bu oyunda. Hani ilerleyen seviyede, levellerde, şey, zamanlarda bu oyun geçtikçe Supra çok güzeldi. Ben Supra çok severdim. Supra alacağım. Yani iyi kötü vurduk ama toparladık. Bayağı arkamızdalar zaten. Şuradan el freni çeksek mi? Lan çek hadi ya. Araba iki teker üzerine gidiyor. Burada şey vardı bak, bak şurayı da efsaneydi bak burada. Bu aradan girerdik. Bu kestirme yoldu. Arkadaşlarımız oynardık internet kafede. Bu kestirme yoldan geçerdik. O bir diğeri dolandığı zaman kaybederdi değil zaten. Burada drift yapılıyordu. Uf. Buranın driftleri bir acayip, acayip yani ya. Çok güzel drift yapılırdı. Çok hoşuma giderdi o driftler. Maksimum şeydi. beş yüz pound mı altı yüz pound mı ne iş yapardık yani. Bir, en uzun drift yeri vardı. beş yüz altı yüz yapardık. O zamanlar çok iyiydi. Audi T T vardı galiba. T T ile yapardık. Ve en çok hani popüler o araba olarak en iyi araba Skyline diye geçiyor ama bence pek de sayılmaz. Vurduk bu arada arabaya. Ben başka arabalar daha iyi diye düşünüyorum ya. Skyline'ın body kit'i falan o şeyi hoşuma gitmiyordu benim. Dön buradan. Ortadan geçelim. Buradan dön. Şeyler hoşuma gidiyor ya. Ben hani kaldırımdan iniyor mesela. İki teker üstüne gidiyor ya. Orada acayip korkardım yani, araba devrilecek, aha araba dönecek. Eski internet kafelerde bayağı bir seri olarak oynardık bunu yani. Bayağı bir e, arkadaşlarımla devamlı Need for Speed oynardık. Hep bir rekabet olurdu bayağı. Bu yarışı da bitirdik. iki on altı. Fena değil. Nasıl sıkıştırıyor görüyor musun? üç yüz. İyi, Allah bereket versin. İyidir. Bu bölümde sonuna geldik arkadaşlar. Beğenip like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.